Sosyal medyada eğlenceli videoları, enerjik tavırları ve kendine has tarzıyla milyonların dikkatini çeken bir isim Berk Keklik. Onu kimi zaman sokakta mikrofonla güldürürken, kimi zaman sahnede tiyatro oyununda görmüş olabilirsiniz. Genç yaşına rağmen üretkenliği, esprili dili ve sahne hakimiyetiyle hem dijital dünyada hem sahnede fark yaratan biri o. Kısa videolarla başladığı yolculuk bugün binlerce takipçiye ulaşan projelere, şarkılara ve televizyon programlarına dönüştü. Peki Uberkuloz nasıl doğdu? Berk Keklik kimdir? Nereden geldi? Neler yaptı? İşte merak edilen tüm yanıtlar bu videoda. Berk Keklik dokuz Mayıs iki bin tarihinde Sivas'ta dünyaya geldi. Sosyal medyada daha çok Uberkuloz kullanıcı adıyla tanınıyor. Annesi sınıf öğretmeni, babası ise eski milli güreşçi ve şu an okul müdürü olarak görev yapıyor. Ailesinin eğitime verdiği önem, Berk'in de sahneyle bu kadar erken yaşta tanışmasına katkı sağladı. İlkokulu Sivas'ta okuyan Berk, ortaokul yıllarında devlet tiyatrolarının dönem oyunlarında yer almaya başladı. Bu dönemde tiyatroya olan ilgisi iyice arttı. Lise eğitimini Sivas Cumhuriyet Anadolu Lisesi'nde tamamladıktan sonra İstanbul'a taşındı ve Bahçeşehir Üniversitesi Reklamcılık bölümünde eğitimine devam etti. Berk'in sosyal medyadaki ilk çıkışı altı saniyelik Vine videolarıyla oldu. O dönemin genç kullanıcıları arasında fark yaratan içerikler üreterek dikkat çekmeye başladı. Daha sonra lise yıllarında arkadaşlarıyla birlikte Calmi Joe adını verdikleri bir mizah dergisi çıkardı. Bu dergiyle birlikte espri anlayışını ve mizahi dilini geliştirme fırsatı buldu. Zamanla videoları daha fazla kişiye ulaşmaya başladı ve TikTok, Instagram gibi platformlarda milyonlarca kişilik bir kitleye ulaştı. Uberkuloz ismiyle tanınan fenomen, doğallığı ve enerjik tavırlarıyla gençlerin kısa sürede favorisi haline geldi. Tiyatro, Berk Keklik'in hayatında her zaman ayrı bir yere sahip oldu. Daha on bir yaşındayken Kral Çıplak adlı oyunda sahne aldı ve sahneye ilk kez adım attı. Okul tiyatrolarında aktif rol alan Berk, devlet tiyatrolarında da profesyonel oyunculardan eğitim aldı. Tiyatro onun için sadece bir hobi değil, aynı zamanda hayatının merkezindeki en büyük tutkulardan biri haline geldi. Sadece sosyal medya ve tiyatro ile yetinmeyen Berk, farklı projelere de imza attı. Yakın arkadaşı Doğukan Sarıtaş ile birlikte Hevesim Yok adlı parçayı yayınladı. Şarkı YouTube ve Spotify'da binlerce kişi tarafından dinlendi. Ayrıca TikTok'ta başlattığı Duraktan Durağa içerikleriyle büyük ilgi topladı. Son olarak Ali İhsan Varol'un sunduğu efsanevi bilgi yarışması Kelime Oyunu'na katıldı.
Fakat bu sefer yarışmacı değil, sunucu olarak karşımıza çıktı. Varol'a sorular sorarak programın akışını değiştirdi ve bu hamlesiyle televizyon dünyasında da adından söz ettirmeye başladı. Sadece sosyal medya ve tiyatroyla yetinmeyen Berk, farklı projelere de imza attı. Yakın arkadaşı Doğukan Sarıtaş ile birlikte Hevesim Yok adlı parçayı yayınladı. Şarkı YouTube ve Spotify'da binlerce kişi tarafından dinlendi. Ayrıca TikTok'ta başlattığı Duraktan Durağa içerikleriyle büyük ilgi topladı. Son olarak Ali İhsan Varol'un sunduğu efsanevi bilgi yarışması Kelime Oyunu'na katıldı. Fakat bu sefer yarışmacı değil, sunucu olarak karşımıza çıktı. Varol'a sorular sorarak programın akışını değiştirdi ve bu hamlesiyle televizyon dünyasında da adından söz ettirmeye başladı. Sosyal medya fenomeni Berk Keklik'in bilinen bir ilişkisi bulunmuyor. Hayranları tarafından merak edilse de özel yaşamını büyük ölçüde gizli tutuyor ve sosyal medyada bu konulara fazla yer vermiyor. Berk Keklik yani Uberkuloz, genç yaşına rağmen birçok alanda kendini gösteren, enerjisiyle sosyal medyada fark yaratan, tiyatrodan ekrana kadar uzanan dolu dolu bir kariyerin sahibi. Gerek sosyal medyada gerekse sahnede daha uzun yıllar görmeye devam edeceğimiz kesin. Takipte kalın çünkü Uberkuloz'un enerjisi bitmek bilmiyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.